Yani biriyle başlayıp diğeriyle başlamadığınız zaman diğerinin ben niye başlamadım diyebileceği bir kadro. Orta sahada özellikle. Maç içinde aslında iki maç içinde zaten bunu çok net gördük. Çünkü ilk maçta daha dinamik. En azından o söylediğiniz daha doğrusu birbirine yakın olan oyuncuların oyunculardan farklı oyuncu tiplemesiyle oynadık maçta. Hızımız daha iyiydi, sürekliliğimiz daha iyiydi, birebirler biraz daha iyiydi. İkinci topları kazanma olasılığımız biraz daha fazlaydı. Bugün maçın öncesinde de söylediğim gibi topa biraz daha sahip olabileceğimiz bir kadro. Aslında buna sahip olduk fakat bu sefer diğer alanı kaybettik. Ki burada bence en önemli etkenlerden bir tanesi Arsen'di. Arsen yani bugün Türkiye'nin değil Avrupa'nın en önemli santraforlardan birini iki maçta da bana göre gayet başarılı oynadı. Seneye Allah nasip ederse Trabzon taraftarının istediği dinamizm. Top rakipteyken iyi oynamazsanız bu oyunu top hep sizde kalması mümkün değil. Evet, ben topa çok sahip olmak isteyen bir teknik adamım fakat oyunun en etkin anları bence topun rakipten kazanıldığı toplardaki olan anlar. Bunlar için de şu an birçoğunuzla zaten konuşuyoruz, biliyorsunuz. Şu an benim takımım o yüzden yavaş oynamak zorunda diyorum. Seneye inşallah çok daha dinamik, çok daha dinamik, tam dinamik hem de. Her haliyle, her bölgesinde dinamik oyunculardan kurulu bir kadro yapılanması yapmak zorundayız diye düşünüyorum ben.
Aziz Sancak, Takı Gazetesi. Öncelikle hocam geçmiş olsun. 3 gün önce Galatasaray'la yine bir müsabaka oynamıştık. O müsabakada rotasyonlu çıktığınız için ağır eleştiriler almıştınız. Bugün ise ideal 11 diye kağıt üzerinde kurguladığınız bir kadroyla çıktınız ama izleyenler bir önceki, 3 gün önceki maçtan daha fazla keyif almışlardı. Akan oyunda Trabzonspor'un daha fazla pozisyon ürettiğini, 7. gollerden birinin kenar ortasından geldiğini, diğerinin zaten artık risk aldığımız dönemde geldiğini görüyoruz. Bunu neye bağlıyorsunuz? Birinci sorum. İkinci sorum hocam, Galatasaray gerçekten ligin üzerinde bir kadro kurdu. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama her üzerinde bir kusuru var. İşte Beşiktaş müsabakası yaptı ve kısa yeni bir örnek. Santraforsuz bir oyuna savunma arkası toplarla gol buldular ve Galatasaray'ı mağlup etmeyi başardılar. Oyuncu tercihlerinizle ilgili bu oyunu bir daha oynamak isteseydiniz, Banza'nın Kasımpaşa maçında kötü performansı da gözümüzün önündeyken bunu bizi bana bir değerlendirir misiniz veya Serkan Bey'e teşekkür ederim.
Yani şöyle, haklısın.
Yani bütün takımlara yapacağınız birkaç şey var zaten. Yani güçlü bir savunma, hızlı hücum. Ama oyunun anlarında geriye düştüğünüz anları düşündüğünüzde bu sefer set hücumu yapmak zorundasınız. Verdiğiniz örnek çok doğru bir örnek. Dolayısıyla ben geldiğimden bu yana aynı şeyi söylüyorum. Yavaş oynamak zorundayız dediğim şey zaten bu. Arkaya koşu yapan, alana koşu yapan oyuncu ki bir önceki maçta bunu iyi yaptılar aslında bizim çocuklar. Baskıdayken de aynı şekilde zaman ve alan vermeme, hızdan ve bunu sürekli yapabilmeyle alakalı bir şey. Dolayısıyla verdiğiniz örneklerden, isimler üzerinden de bu doğru. Ama bugün özellikle maça başlarken 1-0 geri düşmek ki yine o söylediğiniz konumlanma ve hızla alakalı, baskıyla alakalı yanlış baskı, yanlış başlama ki buna çok önem veren biriyim ben. Ve bir hata ki oyuncu oyun içerisinde çok hata yapabiliyor ama bizim de böyle bir nasipsizliğimiz var. Bir hata yaptığımız zaman kalemize golü görme çok fazla oldu, bu çok yaşandı. Bugün de böyle. Verdiğiniz örnek kesinlikle katılıyorum. İşte dinamik dediğimiz alana koşan veya set hücumunu yapmanız için de topa gerçekten sahip olmanız lazım. Yani 10 kez topla buluşup 8'ini kaybederseniz topa sahip olamazsınız. Arkaya da koşmuyorsanız sırttan birebir baskı da yapan bir rakibiniz varsa, bu Galatasaray'sa o zaman çok fazla şansınız yok. İnşallah sene
Emre Tanrıver, GZT Spor. Hocam, kupayı kazansaydınız aynı zamanda Avrupa'da oynamaya hak kazanacaktınız. Avrupa'da olmamak transfer ve kadro planlamasını nasıl etkileyecek sizce?
muhakkak ki etkileyecek. Çünkü gelecek olan oyuncuların böyle bir isteği ve talebi muhakkak olacaktır. Doğal olarak ve bu eğer az önce söylediğim gibi çalıştığımız oyuncular üzerinden bu oyuncuların hepsi de Avrupa'da önemli yerlerde oynayan oyuncular izlediğimiz. Bu bir dezavantaj ama biz güçlü kadrolara karşı oynamak istiyorsak net iyi oyuncu. Yani sağda da oynar, solda da oynar, orada da oynar, burada da oynar değil. Net oyuncu. Alana mı koşar? İyi alana koşar. Box'ın içerisinde mi iyi? Box'ın içerisinde iyi. Baskı hızı mı iyi? Baskı hızı iyi. Sprinter mi? Sprinter. Top tekniği çok mu iyi? Çok iyi. Böyle net oyuncular almak zorundayız. Burada da hata yapmamamız lazım. Bizim camia olarak bu seneyi çok Mutlu geçirmedik açıkçası. Zaman kaybı oldu. Camiamızın tekrar sıfırdan başlayıp tekrar Trabzonspor'a yakışır, yarışan, her oyunda, her oyuncusuyla ilgili sadece bugün performansı iyiydi veya bugün taktiksel olarak şuydu dememiz lazım. Oyuncuların bireysel özelliklerinin, yeteneklerinin bir sene boyunca tartışılıyor olmaması lazım. Gereken bir kadro kurmamız gerekiyor. Bu da bizim şu an bir aydır yaptığımız ve bundan sonra da gelecek sezona kadar Allah nasip ederse yapacağımız, üzerinde çok titizlikle durduğumuz, tabii bu şunu da söylemem lazım. Bazen oyuncu istiyorsunuz, görüş talep ediyorsunuz. Bazen oyuncu gelmek istemiyor. Bazen maddi olarak sıkıntılar oluyor. Bazen menajerleri sıkıntı oluyor. Tüm bunlara rağmen ne olursa olsun benim tavrım bu. Başkana da söyledim. Başkanımız da bu konuda inanılmaz derecede fedakar, inanılmaz derecede net. Yani 1, 2, 3 opsiyonlu mu mevkiler? Hiç önemli değil. Üçü de iyi olmak zorunda. Yani bu olmazsa bu olur. O da iyi olmak zorunda. Yoksa öbür türlü aynı tip değil. Net oyuncular. Yani herkes tarafından bu çok iyi futbolcu. Çünkü ülkemizde bu değerlendirmeler hep bunların üzerinden oluyor. Biz de yarışın içerisinde olmak istiyorsak net, iyi bir takım kurmak zorundayız.
Emrah Ben Ablacığım Hocam geçmiş olsun. Dün basın toplantısında çok centilmen ve güzel bir ortam vardı. İki gündür şehirde iki takımın taraftarları çok iyi bir şekilde zaman geçirdi. Bugün kupayı kaybettikten sonra seremoniye çıkmama nedeniniz neydi? Tepkiniz neydi?
Ya benim bana yakışmayacak şeyleri bana söylettirme ki söylemem, yine de söylemeyeceğim. 94 futbol hayatımın başlangıcı, profesyonel başlangıcı ve şu an 2025'teyiz. Hiçbir merhabalığım yok. Hiç. Hakemlerin çoğunun ismini bilmem. Bilmiyorum. Hakem açıklandığı gün benim yönetim kurulumuzdaki değerli abimize, başkanımıza söylediğim ifadeler net. Çok net. İkinci yarıki pozisyonu bu tip maçta VAR'a gidip diyelim ki gol. Ben ikinciyi izlemedim. Diyelim ki gol. VAR'dan versen, VAR'a gitmiyorsan Şimdi o insanların da ailesi var. O yüzden uzatmak istemiyorum ama bundan ben de bıktım artık yani. Hele bu Trabzonspor'da geldiğim günden itibaren çok daha yoğun yaşıyorum bunu ama insanlar da bir şey söylememi bekliyor. Bana da gına geldi. Arkadaşlar biz kadromuz belli. Gücü belli. Bugün Trabzonspor taraftarına bir sorun. Kadromuz belli bizim. Gücümüz belli. Biz mücadele etmeye devam ediyoruz. Pes etmek yok. Devam. Yapacağımız şeyler çok net. Allah nasip ederse bunu yaptığımızda kim ne istiyorsa yapabilir. Hiç fark etmez.
Turgay Bey, hocam geçmiş olsun. Benim iki kısa sorum var. Birincisi, Sikan fizyolojik, psikolojik ve sağlık yönünden durumu nedir? Bu çok soruluyor bize de. İkincisi de siz bugün karşılaşmaya başlarken takımınızda o beklediğiniz istek ve arzuyu görebildiniz mi? Teşekkür ediyorum.
Valla başlangıç göremedim açıkçası. Zaten o ara paylaşımda bir sıkıntı oldu. Çok net, basit çalıştığımız bir şeydi bu. Bazen bu olur yani oyuncular her anını %100 hatasız oynama şansı yok. Oyunun kendisi bu zaten. Rakip birebir eşleşeceğimizi görünce özellikle orta sahada genişlik yapıyor falan, bunların hepsine çalışmıştık zaten. Başlangıcımız istediğim gibi olmadı açıkçası ama son ilk gol yedikten sonra gayet istediğimiz şekle büründü oyun. Bu sefer 3. bölgedeki etkinsizliğimiz çok meydana çıktı. Dani ile ilgili devamlı bana soruluyor bu sorular. Geldiğimden bu yana oynatınca, oynatmayınca, süre alınca, almayınca. Arkadaşlar Dani genç bir oyuncu. Evet belli bir maliyeti var biliyorum. Genç bir oyuncu. Mikrofonların veya kameraların karşısında oyuncumla ilgili bir şeyleri söylemek <clears throat> oyuncumu da rencide edebilir ama zamana ihtiyacı var. Özellikle şunu söylemem lazım. Oyun ya çok çabuk düşünmelisiniz ya çok çabuk olmalısınız. Tekrar söylüyorum. Ya çok çabuk düşünmelisiniz. Düşünce hızınız çok iyi olmalı. Mesela çok çabuk olmamasına rağmen Savic'te bu çok fazla. Ya da çok çabuk olacaksınız. İşte Osimhen'de bu fazla. İkisi var belki de Osimhen'de. Şimdi bazı oyuncularda bunu öğrenmesi, bunu geliştirmesi lazım. Dani de diğer çocuklarımız gibi, yani bunu hiç kimse kusura bakmasın, Arif gibi, Ali gibi, bizim çocuklarımız gibi, Salih gibi eksiği olan oyuncu. Bunlar için zamana ihtiyacı olan oyuncu.
Şu an sadece bunları söyleyebilirim Tülay abi.
Son soruyu alıyorum.
Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak Gazetesi. Galatasaray'la 4 gün arayla oynadığımız iki maç Trabzonspor'un bir ölçüde röntgenini ortaya koydu. İlk maçta Osimhen'e 17. dakikadaki pozisyon dışında pozisyon vermeyen bir Batagov vardı. Bugün aynı özveriyle, aynı mücadele gücüyle sahaya çıkan Batagov maalesef temassız bir sakatlık sonrası oyundan çıkmak zorunda kaldı. Sezonu bitirdiğimize göre gerçekçi olmamız gerekirse düşünce sağlığı, oyun becerisi olsa bile sonuçta bedenen mücadele etmek zorunda olan bir ekip var karşımızda. Trabzonspor yeterli mücadele gücünü sahaya yansıtabilecek enerji ve güce sahip mi? Teşekkür ederim.
Skor üzerinden konuşulunca tabii Galatasaray'ın özellikle oyun 2-0'dan sonraki hızlı hücumlarında farkı da arttırabilirdi ama hep çoğu bireysel hatalar. Top ayağımızdaki ve çok kolay kaybettiğimiz toplardan sonra Galatasaray'ın bulduğu pozisyonlar ki bunu şöyle değerlendirebilirim. Oyuncularımın özellikle sahanın içerisinde bir an önce tek maç olduğu için bir an önce gol bulalım, heyecanımız gelsin de bazı şeyleri aksattığı durumlar oldu. Bu bir düzensizlik olduğunu kabul ederim. Mücadele gücü, yani şunu biliyorum, görüyorum abi. Yani bu oyuncular ellerinden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorlar. Burada benim kendi üzerime almam lazım. İki maçta da farklı formasyonlarda birebir oynatmayı tercih ediyorum. Rotasyonlara o yüzden de sayısal daha. Fakat bazı oyunculardan o performansı, o istediğim coşkuyu bulamadım açıkçası. Yoksa oyuncuların ellerinden ne geliyorsa yapmaya çalıştıklarını ben biliyorum. Çünkü antrenmanda ve bir hafta boyunca özellikle bu iki maçta çocukların isteği ve arzusuyla ilgili, mücadele etme isteğiyle ilgili hiçbir sıkıntı yoktu. Belki şunu tartışabiliriz. Benim özellikle bire bire vermem tartışılabilir. Bunu da kabul edebilirim. Ama Galatasaray takımına, Trabzonspor takımı Genel hatlarıyla baktığında yerleşik savunmada iyi olmayan bir takımdan bahsediyorum bizim takımımız için. Galatasaray takımını box'ın içerisine, box'ın etrafına çok yaklaştırırsanız sizi cezalandırılır. Birebir riskli miydi? Evet, riskliydi ama ben Trabzonspor'un bu riski ben aldım. Neticesinde sorumlusu da benim. Çocuklarıma bir şey söylemek asla istemiyorum. Bunu da yapmam. Dolayısıyla bugün ellerinden geleni yaptılar ama biraz insaf olan varsa 3 tane stoper değişmek zorunda kaldım. Bir maç oynadım ve bu iki maçın en iyi performansını sergileyen oyuncuydu ki Osimhen'e karşı hep üstünlük sağladı. Totalde bireyselden ziyade bugün biraz daha yukarıda oynamamız lazım. Daha yukarıda oynamamız lazım. Bazı oyuncular dedim ya 10 topun 8'ini kaybetmemesi lazımdı. Maalesef öyle oldu. Bunun sorumlusu kesinlikle benim. Ben oyuncularıma olumsuz bir şey söylemem mümkün değil. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.